Camide sizlerle beraber olduğum için çok mutluyum. Elhamdülillah. Camilerimiz sizinle güzel. Çocuklarımızla, gençlerimizle güzel. Ne diyoruz? Çocuklarımız caminin süsü. Siz olmazsanız camiler garip kalır. O yüzden şimdi yaz kursları da başlayacak inşallah. İki hafta sonra, iki hafta sonraki yaz kurslarının başlamasından itibaren bu yazı çok iyi değerlendirelim. Çok güzel bir şekilde hocalarımızdan dinimizi öğrenelim, peygamberimizi öğrenelim. Kur'an-ı Kerim'i okumasını bilmeyenler yavaş yavaş artık okumayı öğrensinler. Elif Ba'yı öğrensinler. Dinimizin temel ilkelerini öğrenelim. İmanın şartları nedir? İslam'ın şartları nedir? Abdest nasıl alınır? Namaz nasıl kılınır? Sevgi nedir? Saygı nedir? Dürüstlük nedir? İşte bütün bunları yaz ayı boyunca iki aylık bir süre içerisinde hocalarımız sizlere öğretecek.